Başlıyor muyuz? Bismillah, evet hadi. Başlıyoruz yani, değil mi? Kesin. Şu kamyon geçsin de. Halen daha burada kamyon. Birebir. Ziya Gökalp 1876'da Diyarbakır'da dünyaya geldi. Modern Türkiye'nin kurucu isimlerinden birisi Ziya Gökalp. Yazar, sosyolog, şair ve siyasetçi yönleriyle öne çıkıyor. Gökalp aynı zamanda Türk milliyetçiliğinin babası olarak biliniyor. Onun siyasi konumu ilmi yönünü sürekli baskılamış bir konumdur. Ve bu anlamda da aslında klasik ilmi birikim ile modern dil arasında bir bağ ve köprü kurma çabası ve bu doğrultuda öne çıkan özgün yönleri de genellikle arka planda kalmış durumda. Gökalp aslında Diyarbakır'ın önde gelen ailelerinden birine mensup. Temel eğitimini de burada doğrudan ailesinden alıyor. Bu yıllar 2. Abdülhamit dönemi yılları ve okullaşma hamlesiyle modern okullar ülkemizin her tarafına yayıldığı bir zaman. Gökalp de eğitimini bu yeni kurulan okullarda alıyor. 1886 yılında Mektebi Rüştiye Askeriye'ye giriyor. Askeri lise yani. 1891'de İdadi'ye geçiyor. Demek ki o zaman da eğitim sistemimiz çok hızlı değişiyormuş. İdadi'nin son sınıfındayken okul süreleri uzuyor, değişiyor ve 1894'te tam mezun olacakken okul 5 yıldan 7 yıla çıkıyor. Dolayısıyla okulu bitirmeden ayrılıyor. Bu yıllarda Diyarbakır'da bir kolera salgını var. Ve bu süreçte Doktor Abdullah Cevdet Diyarbakır'a vazifelendiriliyor. Abdullah Cevdet'in Gökalp'in hayatında önemli bir yeri var. Bu sadece dönemin Diyarbakır'ın da entelektüel bir kişi olması ve Gökalp'in de onunla çeşitli fikir alışverişlerinde bulunması ile sınırlı bir etki değil. Gökalp gençlik döneminde bir bunalıma giriyor, intihara kalkışıyor ve kurşun beyninde kalıyor. Abdullah Cevdet de dönemin şartları, imkansızlıklar, morfinsiz bir ameliyatla kurşunu onun beyninden çıkarıyor. Dolayısıyla Abdullah Cevdet'in hayatında çok önemli bir yeri var. Fikirlerinden etkileniyor, hayatını ona borçlu. Daha sonra 1896 yılında İstanbul'a gidiyor Gökalp. Baytar Mektebi'ne kaydını yaptırıyor. Bu dönemde tabii modern okullarda Jön Türklerin çok yoğun bir şekilde örgütlendiği bir dönem. Gökalp de bu örgüte katılan gençler arasında. Yasak yayınlar okumak ve muhalif derneklere üye olmak suçlamasından 1898'de Gökalp okuldan atılıyor. Ve bir yıl cezaevinde kalıyor. Ardından da Diyarbakır'a dönüyor.
Bu sürede amcası vefat etmiş. Amcasının da Gökalp üzerinde çok önemli etkileri var. İlk hocası amcası. Onun vasiyeti üzerine de amcasının kızıyla evleniyor. Diyarbakır'da yaşamaya başlıyor. Bu süreçte küçük memurluklarda bulunuyor. Şehirdeki gazetelere yazılar yazıyor. Ta ki 1908'e kadar. 1908'de ikinci meşrutiyet ilan edilince Gökalp'in öteden beri iletişimde olduğu İttihat Terakki Genel Merkezi'ne çağrılıyor. Selanik'e gidiyor Gökalp. İttihat Terakki'nin merkezi Selanik'te. 1912 yılında İstanbul'a taşınana kadar Selanik'te faaliyetlerde bulunuyor. Örgütün bir anlamda ideolojik fikri arka planını kuran isimlerden birisi Gökalp. Bu 4 yıllık dönemde yapılan çalışmalarda çok ciddi bir etkisi var. 1912'de Baba Ali baskını sonrası İttihat Terakki iktidara el koyunca, merkezde Selanik'ten İstanbul'a aktarılınca İstanbul'a geliyor. Ve İstanbul'da ilk mecliste yine görev yapıyor. Mebus olarak görev yapıyor. Tabii 1914'te savaşın başlamasıyla birlikte meclis faaliyetleri askıya alınınca Gökalp fakülteye geçiyor. İstanbul Darülfünun'una geçiyor ve İstanbul Darülfünun'unda İçtimaiyat Kürsüsü'nü kuruyor. Bu kürsü Avrupa'da Durkheim'in kurduğu kürsüden sonra ikinci bağımsız müstakil sosyoloji kürsüsü olarak bilinir. Bu anlamda Gökalp Durkheim'in sadık bir takipçisi. Onun fikirlerini Türkiye'ye uyarlayan bir kişi ve aynı zamanda ülkemizde sosyolojinin kurucu babası olarak karşımıza çıkan bir isimdir. Gökalp pek çok açıdan pek çok meselenin kurucusu ve dönüştürücüsü bir isim. Tabii 1914-18 yılları arasında Birinci Dünya Savaşı devam ediyor. Birinci Dünya Savaşı Osmanlı Devleti'nin yenilgisiyle sonuçlanıyor. İstanbul işgale uğruyor. İşgale uğradığında İttihat Terakki'nin lider kadrosu işgal kuvvetleri tarafından tutuklanıyor, yargılanıyor. Özellikle Ermeni soykırımı iddialarıyla yargılanıyorlar. Önce Bekir Ağa bölüğünde bir müddet tutuklu kalıyor. Sonra da Malta'ya sürgün edilen İttihatçı liderler arasında Ziya Gökalp. Bu elim hadise aslında onun için bir anlamda biraz da durup dinlenmek, düşünmek için de bir fırsat oluyor. Gökalp'in Malta'da arkadaşlarıyla yapmış olduğu felsefe dersleri notlarından hareketle yakın dönemde basıldı. Çok Gökalp'in bilinen tezlerinin ötesinde, teorilerin ötesinde Malta sürgününün aslında faydalı olduğunu görüyoruz onun için.
Bu süre içerisinde Ankara'da bağımsızlık mücadelesi başlamış vaziyette ve bu bağımsızlık mücadelesi de belirli bir dönemde, özellikle 1922'lerden itibaren daha başarıya ulaşacak bir neticeye evriliyor. Gökalp Malta sürgününden bir vesile kurtuluyor, İstanbul'a dönüyor. Akabinde Ankara'ya geçmek istiyor. Fakat milli mücadeleyi yöneten önderler Gökalp'in Ankara'ya gelmesini kabul etmiyorlar. İttihatçı birisinin Ankara'ya gelmesinden rahatsızlık duyuyorlar. Gökalp de Diyarbakır'a gidiyor ve Diyarbakır'da çeşitli faaliyetlerde bulunuyor. Çeşitli dergiler yayınlıyor. Daha sonra 1923'te Cumhuriyet ilan edilince oluşturulan çeşitli komisyonlarda Gökalp'ten istifade ediliyor ve 1924'te de yine mebus seçiliyor. İkinci Millet Meclisi'nde ikinci dönemde mebus seçiliyor. Fakat bu süre çok uzun sürmüyor. Gökalp hastalanıyor. Yakalandığı hastalıktan tedavi görmek üzere İstanbul'a geçiyor ve burada vefat ediyor. Mezarı 2. Mahmut Türbesi'nin bulunduğu mekanda yer alıyor. Bu da ayrıca ironiktir. Tabii ki modernleşmenin başlatıcısı olan 2. Mahmut Türbesi'nde metfun bulunması da ayrı bir noktaya tekabül eder. Gökalp fikri olarak önemli bir isimdir. Şu taraf çokça bilinir. Gökalp modern Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu fikir babasıdır. Pek çok meselenin, pek çok teorinin oluşturulmasında öncülük etmiştir ve ayrıca onun fikirleri modernleşme sürecinde başlangıç noktasını tesis eden, fikir çerçevelerini oluşturan pek çok bileşene sahiptir. Her şeyden önce Gökalp modernleşmeyi bir gereklilik olarak görüyordu. Ve bu anlamda öteden beri, 19. yüzyıldan beri devam ede gelen, eğer modernleşilirse medeniyet kaybına uğranacağı ve Türk toplumunun kimlik kaybına uğrayacağı yönündeki kaygıları gideren isim olmuştur. Batı'nın tekniğinin, fenninin, medeniyetin, uygarlığın alınmasının toplumu bozmayacağı yönünde bir görüş oluşturmuştur Gökalp. Bu anlamda onun oluşturduğu uygarlık ve kültür, yani hars ve medeniyet ayrımı Türk modernleşmesinin kurulmasında, gelişmesinde çok önemli bir yer tutar.
Gökalp'in aynı zamanda Türkiye'de sosyolojinin kurucu ismi olduğundan bahsetmiştik. Bu aynı zamanda aslında Türkiye'de ulusun inşası sürecini de yapılandıran isim olmasına yol açmıştır. 19. yüzyılda sosyoloji bir ulus inşası, bir ulus devleti inşasının en önemli enstrümanlarından birisini teşkil ediyordu. Ve bu süreçte de özellikle Durkheim'in kolektivist fikirleri, korporatist fikirleri Gökalp tarafından Türkiye'ye doğrudan uyarlanmıştır. Ve bu yönüyle Gökalp ulus inşası sürecinin yapılandırıcısı olarak karşımıza çıkar. Özellikle kültürün, yani harsın sürekliliği ve yenilenen uygarlıkla temas noktalarının bileşenlerinin oluşturulması anlamında Gökalp'in modernleşme sürecinin biraz daha kendi içsel fikri krizlerinden uzaklaşarak bu anlamda özellikle kültürün tarihsel kökenleriyle uygarlığın değişen taraflarının birbiriyle bütünleşik bir şekilde devam etmesini sağlayacak fikri uyuşma noktalarını tespit ederek Gökalp modernleşmenin bir anlamda teorik çerçevesini kurmuştur denebilir. Uzunca yıllarda bu izlek üzerinde gitti. Ayrıca şu taraf çok önemli. Gökalp sıklıkla Durkheim'in fikirlerini Türkçe'ye tercüme eden, aktaran bir kişi olarak görülür. Fakat Gökalp sadece aktarmamıştır bu fikirleri, aynı zamanda uyarlamıştır. Kendi tabiriyle kendi fikri hem telif hem tercümedir. Yani Gökalp Durkheim'in önemli bir uyarlayıcısıdır ve bence 20. yüzyılda önemli bir Durkheim yorumcusudur. Fakat bu süreç sadece bir yorumlama, bir tercüme süreci değildir. Gökalp özellikle klasik İslam ilimler birikiminden, modernleşme dönemindeki İslam düşüncesi etrafındaki tartışmalardan hareketle ilmi içtimaiyatı toplumun yeniden kuruluşunun bir zemini olarak inşa etme çabası içerisinde olmuştur. Bunu yaparken de İslam düşünce birikiminden sadece kavramsal olarak değil, aynı zamanda teorik olarak da çok ciddi bir biçimde beslendiğini söyleyebiliriz. Bence Gökalp'i en özgün kılan taraflardan birisi onun kavram geliştirmede, kavram oluşturmada göstermiş olduğu üstün başarıdır. Fakat şunu da zikretmek gerekir. Gökalp 1910'larda çok önemli bir düşünce geliştirdi. Modernleşme ile ilgili, fikri gelişmelerle ilgili, Çok sistematik çerçeveler üretti. Fakat tabii onun siyasal yaşantısı, bir siyasal bir örgütle ilişkili olması, sonrasında yargılanması, sürgüne gönderilmesi, geldiğinde Türkiye'deki siyasal iklimin değişmesi Gökalp'in düşüncelerinin bir miktar da pragmatist bir mahiyet kazanmasına yol açmıştır. Mesela bu anlamda Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak eserindeki fikirlerin daha olgun, daha sistematik olmasına mukabil 1923'te Cumhuriyet'in ilanından sonra kaleme aldığı Türkçülüğün Esasları isimli kitabındaki düşüncesinin formatı arasında çok ciddi bir fark var. Eğer Gökalp'i Türkçülüğün esaslarından yola çıkarak değerlendirecek olursak ondan bir politik ideolog çıkar. Ve bu yönüyle de aslında Gökalp'e yönelik çağdaş Türk düşüncesindeki eleştiriler haklı gözükür. Fakat onu eğer 1910'lu yıllarda kaleme aldığı felsefe derslerinden ve diğer metinlerinden hareketle geliştirdiği teorilerden, kavramlardan hareketle ele alırsak Gökalp'in özgün olan tarafını görürüz. O özgün olan taraf esasında bütün bir modernleşme döneminde karşımızda bulunan geleneksel klasik İslam düşüncesinin modern düşünce ile karşılaşması ve bu doğrultuda yenilenmesini temsil eder. Gökalp geliştirdiği teoriler, oluşturduğu kavramsallaştırmalar ve ortaya koyduğu metodolojik açılımlarla bence bir sosyal teorisyen olarak değerlendirilmeyi ve bu yönüyle de eleştirilmeyi, açılmayı, yenilenmeyi hak eden bir isim. 1924 yılında İstanbul'da vefat ettiğinde Gökalp geride pek çoğu yayınlanmamış, derlenmemiş önemli bir külliyat bıraktı. Bugün bu külliyat derlenmiş vaziyette. Ümit ediyoruz ki Gökalp'teki yüzeysel tartışmalarla yetinmeyen ve onu derinleştiren bir düşünce dünyası ortaya çıkacaktır.